Ses deneme bir iki üç.
Al şu lollipopu.
Evet. Ee, bugün gerçekten çok acayip bir şey yapıyoruz. Evet, neden ağladığımı soracaksınız. Neden ben de bilmiyorum. Neden burnumu kaşınıyorum ya? Evet, bugün <laughs> dünyanın en garip sitelerinden bir tanesi olan take this lollipop nokta com'a gireceğiz. Hayır, sakın çıkma. Dur dur, çıkma videodan. Hayır, öyle öyle şeyler anlama oğlum. Biraz fesat olmayın ya. Öyle şeyler değil, hayır. Daha da kötü şeyler. Birincisi çok korkuyorum. İkincisi çok heyecanlıyım. Şu an bekliyorum. Basıyorum. üç, iki, bir. Çok geç. Ee, ne yazsam, ne yazsam, aa, ne yazsam. Hmm, niye, niye bu kadar düşünüyorum ki? Diyorum. İnşallah böbreğimizi falan çalmazlar. Bir şey diyeceğim, korkmaya başladım yani şu an. Ne yapıyor şu an? <laughs> Tipe bak ya.
Connecting.
Merhaba. Görüyor musun beni?
Hi.
İngilizmiş arkadaşlar yani. Yabancıymış. Hi, hi, yeah.
Yeah, I can hear you.
Whoa.
I can't hear you though. Hey.
Hey. This is weird.
Hmm. Şu an buradaki en küçük insan benim büyük ihtimalle.
Yeah, no, I wasn't expecting this at all.
Ve büyük ihtimalle sesim oraya gitmiyor. Çünkü beni duymuyorlar çünkü.
Ooh. Oh God, I don't know if I can do this.
Müzik hoşuma gitti.
So many buttons.
I just got a text of a picture of me from my webcam.
Ne? Ne? Gerçek mi bu?
How would they have gotten my number?
Oh my God.
Telefon yanımda değil.
Did you like type it in?
Siktir. Has siktir o. Arkanda, arkanda.
Um, there's something, there's something moving behind you.
Arkanda biri var, arkanda. Şu an mal gibi konuşuyorum burada,
Yeah, yeah, I can.
Is that you?
kimse görmüyor.
Can you see that?
Evet. A- abla gittin.
No.
Tahtalıköy. Tepki biraz geç geldi ama.
Come on.
Şey, buna pek inanmadım ben ama.
Come on. It's so fake.
That didn't, that didn't look like.
Fake. Evet, bence de fake'ti ya.
No, it's legit face.
Yani planlanmış bir şeydi. Lütfen şaka yapıyorsanız söyleyin çünkü ben biraz ellerim titremeye başladı.
Okay. Okay, so is your is your computer spazzing out too?
Müzik artmaya başladı yalnız.
Mm-mm. Is yours?
Ne oluyor lan? Lan?
Yeah. Yeah.
Şu masum bırakır mısın lütfen?
Uh, something's definitely controlling it.
Bir dakika yazmak istiyorum ben şu an.
I am outta here. See you later.
What's going on?
Uh, well, it's not letting me on my computer, and, um...
Ne oldu lan? Şu ne oldu? A- abi. TikTok mu çekiyorsun abi, bu ne? Ne oldu?
Okay, they're, they're in my phone.
Abi kaç kaç. Orada, oradaydı lan. Abi yazsam ne yarayacak?
There's something else.
Ee, gerçekten korkmaya başladım şu anda. Evet. Lan?
There's something behind you.
Lan?
There's something.
Lan ne oluyor? Ağlamasana lan.
Connecting.
What is this?
Hey.
My name is Alex. Who wants to play lollipop?
Lan ne? Ne oluyor lan?
Disconnecting.
Ben yapmadım. Nasıl bir oyun ya? Video kaç kat, kaç dakika oldu bilmiyorum. E, bir bakmam lazım. Video neredeyse e, on dakika falan olmuş. on dakikadır. Şey yapıyorum ve kafam şu an allak bullak oldu. Ellerim falan terledi yani. Yani güzeldi, korkunç. Yani bu kadar.